7. Bakın. 5, 6, 7. Sepette bunlar var. Turşulara geldik.
Koçan mısırı turşusu.
Koçan mısır turşusu.
Kapari.
Kapari hani nerede? Kapari. Kaper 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 kapari turşusu.
Bir tane çubuk salatalık alsam mı acaba?
Fırsat. <laughs> 50 lira. 68'den 50 liraya düşmüş. Ton balığı. <coughs> Hay. Don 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 don. Aktif off tuvalet kağıdı. Aa, bizde bundan var. Çünkü evde kedi var. Marul. Marullar, sebzeler, meyveler. Dandaradan.